Seni uyarmıştık büyük anne. Ya sessizce gidersin ya da biz çıkartırız.
Buraya sohbete gelmedim.
Sadece güç gösterisi olacak demiştin. Onları kaçıracağız. Kimse incinmeyecek.
İbolar ya da aileleriyle tartışmam. Göreceğin şeyleri sevmeyeceksen tepeden aşağı inebilirsin.
Neden onlara katılmıyorsun avcı?
Hiçbir kavgadan çekinme.
Ben de öyle. Sihirli E V O mermilerini mi getirdin yoksa gerçekten savaşacak mıyız?
Bunlar eski moda olduğu için şanslısın. Ama çok etkililer.
Evet, gerçekten de sinir bozucu.
Saatler önce hiç nanite aktivitesi yoktu. Ama şimdi gündüzle gece gibi. <laughs> Şaka yaptım. Örnekler gün ışığı yokken farklı tepkimeye giriyor. Otoreaktif elementleri çözmem gerek.
Bunun avcı Caine'i durduracağını sanmıyorum. Hiç mantıklı davranmıyor.
Yine de denemeliyim. Gece döngüsünde nanite programında değişiklik yaratabilirim. Bunu yapacaksam gün doğmadan yapmalıyım.
Avcı önce davranmazsa tabii. Kurşunun bitene kadar bunu yapabilirim sanırım.
Hedefi vurun.
Aa! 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 Kendime bir not. Ona fikir verme. Onları çıkarman gerekiyor.
Onları koruyacağıma söz verdim.
Kendilerini savunamayacakları bir yerde mi? Bu asla olmayacak.
Geri çekil büyük anne.
Burada ailemle duracağım.
Nasıl istersen. Hepinizi öldürürüm.
Belli ki ailemle tanışmamışsın.